Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Survivor 2025 ile ilgili son bilgileri ve Turabi'nin katılıp katılmayacağı ile ilgili son durumu sizlerle paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Survivor 2025'te yine eski yarışmacıların bazılarını izleyeceğimiz netleşmişti. Yeni, daha önce yarışmamış yarışmacılar da olacak. Ama eski yarışmacılardan bazıları da yer alacaklar. Daha önce Adem ve Sema'nın Survivor 2025 kadrosunda kesinlikle olacağını paylaşmıştık. Survivor 2016'da yarışmış olan Efecan ile de anlaşılmış. Kendisi de Survivor 2025 kadrosunda yer alacak. Turabi'nin durumuna gelirsek aslında Turabi Survivor 2024 All Star'a gelirken yarışmayı çıkaramayacağı belli gibiydi. Zaten ikinci ayın ortasında bırakmak zorunda kaldı. Bir süre tedavi görmesi gerekti. Survivor 2025 sezonunda Acun Ilıcalı Turabi'yi kesinlikle kadroda görmek istiyor. Özellikle Adem Kılıççı'nın da kadroda olduğunu düşünürsek bu ikili daha önce Survivor 2018'de yarışmış ve çok defa burun buruna gelmişlerdi. O sezonda Turabi sona doğru sakatlanmış ve Adem şampiyon olmuştu. Acun Ilıcalı Turabi'nin getireceği reytingi bildiği için kesenin ağzını sonuna kadar açmış durumda ve Turabi'ye geri çeviremeyeceği bir teklif yapmış. Turabi henüz bir cevap vermiş değil ama ben çok yüksek ihtimalle Turabi'nin Survivor 2025 kadrosunda yer alacağını düşünüyorum. Sizler Turabi'yi Survivor 2025'te izlemek ister misiniz? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Survivor'la ilgili güncel bilgilerden haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.